Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün altıncı sınıfta beşinci ünitemiz olan ses ve özellikleri ünitesinin sesin yayılma konusunu işleyeceğiz. Daha sonrasında sesin farklı ortamlarda farklı duyulması, sesin sürati gibi kavramlardan bahsedip e, bu ünitemizi bitirmiş olacağız. E, öncelikle sesin yayılması konusundan bahsedecek olursak bizim ilk yapacağımız tanım, hatırlarsanız biz önce tanımlarımızı yapıyorduk. Diyoruz ki maddenin titreşim hareketi ile ortama yaydığı enerjiye ses deniliyor. Yani benim maddemden çıkan titreşim, e, taneciklerin titreşim hareketi benim sesi duymamı sağlıyor. Yani oluşan e, enerji ses olarak ifade ediliyor. O zaman tanımını yazıyoruz. Diyorum ki maddelerin titreşim hareketi ile hareketi ile ortama yaydığı enerjiye ses denir. Siz de videomuzu durdurup durdurup notlarınızı alırsanız iyi olur. Ses denir diyoruz. Bizim için burada önemli olan maddenin titreşim hareketi bizim için önemli kavram. Devam ediyorum. Ee, çevreyle olan titreşim, çevreyle olan etki bizim sesimizi duya, e, sesi duyabilmek için e, en önemli faktörlerimizden birisidir. Ve titreşim hareketi yaparak ses üreten her varlığa da ses kaynağı diyoruz. İşte bu bir telefon olabilir, bu bir insan olabilir, bu bir canlı olabilir. Yeter ki titreşim hareketi yaparak bize ses üretsin. Bu kaynaklara da ses kaynağı diyoruz. Ve e, çevremizde bazı sesler oluşuyor. Bu sesler nasıl oluşuyor? E, ne gibi şekillerde bize ulaşıyor? Bunlardan bahsedelim öncelikle. E, şimdi çevremizde oluşan sesler, titreşim hareketinden bahsettik az önce. Maddelerin titreşim hareketinden bahsettik. İşte bu titreşim hareketleri, yani e, ses kaynağından çıkan ses hava moleküllerini titreştiriyor ve bu titreşimler bizim kulağımıza yayılıyor. Kulağımızın içerisindeki e, almaçlar sayesinde de biz bu sesleri duymuş oluyoruz. Ve e, bilmemiz gereken ikinci bir faktör, ses her yöne doğru yayılır. Önemli faktörlerimizden birisidir. Ses her yöne yayılır. Yani diyemiyoruz ki işte ben bir arkadaşımla konuştuğum zaman ben sağ tarafa seslendim. Hayır, sen sağ tarafa dönüp seslenmiş olabilirsin ama senin sesin bütün taraflara yayıldığı için arkadaşın senin arkanda bile olsa, sen sağa seslenmiş olsan bile senin sesini yakın mesafeden işitebilir. Bu da sesin her yöne doğru yayılma özelliğinden kaynaklı. Ve Daha sonra açıklayacağımız kavramlardan yine önemli olan bir faktör, benim burada sesin yayılma hızını neler etkiliyor? Bunları bilmem gerekiyor. Sesin yayılma hızı bulunduğu ortamın sıcaklığına ve daha önce gördüğümüz yoğunluk konusuna, hani sıvıların belli bir yoğunluğu vardı, katıların belli bir yoğunluğu vardı, bahsetmiştik ya. İşte öncelikle ortam sıcaklığına, daha sonrasında da yoğunluğa bağlıdır. Yazıyorum o zaman. Diyoruz ki sesin yayılma hızı sıcaklığa, yani ortamın sıcaklığına ve ortamın yoğunluğuna bağlıdır. Bu üç faktöre, bu iki faktöre bağlıdır diyoruz. Evet, devam edelim diğer özelliklerimizden. Ben burada tabii biraz daha hızlı bir şekilde silmek zorunda, zorundayım. Siz daha sonrasında durdurarak notlarınızı alırsınız. Devam edelim özelliklerimize. Evet. Ee, şöyle bir özelliğimizden bahsedeceğiz. Hani biz e, diyelim ki e, sesten uzaklaştıkça diyoruz ki işte hani sesi biraz daha az işitiyoruz. Bunun sebebi ne olabilir? E, gibi bir durumumuz var. Mesela e, bir atasözümüz var, diyor ki işte davulun sesi uzaktan hoş gelir gibi bir atasözü var. Uzağa gidildikçe e, o davulun sesi azaldığı için biz onu daha güzel bir şekilde duyarız ama yakına geldikçe bizim için gürültü verici olur. İşte bunu açıklayacağız. E, ses dalgaları yayılabilmesi için maddeyle etkileşmesi lazım. Ve maddeyle etkileştiği zaman yavaş yavaş bu e, maddeyle etkileşimi arttığında enerjisini kaybediyor. Bu nedenle kaynaktan ben bunu uzaklaştırdığım zaman ses dalgaları e, o maddeden de uzaklaşmış oluyor. Maddeden uzaklaşmış olduğu için yavaş yavaş o çarpamadığı için dalgalar oraya geri dönüş yapamadığı için biz o sesleri e, uzaktan daha az algılıyoruz. O zaman ben diyorum ki ses kaynağından ses kaynağından uzaklaştıkça ses kaynağından uzaklaştıkça ses dalgalarının şiddeti azalır.
Ve az önce bahsettiğim kavram, sesin oluşabilmesi için mutlaka ve mutlaka maddesel ortama ihtiyaç vardır. Yani bir maddeye çarpması gerekiyor. Bu katı olabilir, sıvı olabilir, gaz olabilir. Mutlaka bir maddeye çarpması gerekiyor. Ses bu yüzden boşlukta yayılmıyor. O zaman iki maddeyi birleştirip yazıyorum. Diyorum ki sesin yayılabilmesi için maddesel ortama, maddesel ortama, parantez içerisinde diyorum ki katı, sıvı ya da gaz ihtiyaç vardır. Kesinlikle ve kesinlikle ses boşlukta yayılmaz. Biz daha önce ışıktan bahsetmiştik, boşlukta yayıldığından bahsetmiştik. Hatta boşluktaki hızından bahsetmiştik. Ama ses onun tam tersi özelliğe sahip. Ses boşlukta kesinlikle yayılmıyor. Ses boşlukta yayılmaz. Önemli. Her ses titreşim sonucu oluşur çocuklar. İşte bir kedinin sesi, bir hayvanın sesi, diğer canlıların sesleri veya işte cansız varlıkların bir enstrümanın sesi. Bunların hepsi titreşimler sonucu olur. Yani o ses dalgaları e, maddelere çarpar. O maddelerden geri dönen titreşimler sonucu biz onları duyarız, işitiriz her zaman için. Evet, ilk konumuz sesin yayılması ile ilgili bilmemiz gerekenler bunlardı. Sesin tanımı, nelere ses kaynağı diyebiliriz e, veya işte ses hangi durumlarda yayılır, hangi ortamlarda yayılır, bunları bilmemiz gerekiyordu. Bunları defterinize yazarsanız daha rahat bir şekilde tekrar edersiniz. Dilerseniz diğer konumuza geçelim. Devam ediyoruz. Evet, devam edebiliriz. İkinci konumuz sesin farklı ortamlarda farklı duyulması. Farklı ortamlarda Farklı duyulması. Az önce katı sıvı gazda yayılır dedik değil mi? Biz maddesel ortamda yayılır dedik. İşte bu ortamlardan bahsedeceğiz. Şimdi ilk bahsedeceğimiz özellik, sesin bulunduğu ortam sesin yayılma şiddetini etkiliyor. Ee, nasıl etkiliyor? Biz daha önce e, sıcaklık kavramlarından bahsetmiştik. Maddeler üzerinde katı, sıvı, gaz maddelerde sıcaklığın nasıl e, olduğundan, sıcak olan maddelerin titreşim hareketlerinin ne derece olduğundan bahsetmiştik. Katı, sıvı, gaz haldeki maddelerin aralarındaki boşluklar sayesinde olan titreşimden bahsetmiştik. Bu da e, onlara benzer bir özellikte. İlk özelliğimizi yazalım. Diyelim ki ses kaynaklarının bulunduğu ortam sesin şiddetini etkiler. Ses kaynağının bulunduğu ortam sesin şiddetini etkiler. Yani her ortamdan farklı bir şekilde ses şiddeti alabiliriz. Şimdi ben size e, ipucu vereyim. Siz de evde bunu kendiniz tahmin etmeye çalışın. Daha önceki ünitelerimizde şundan bahsetmiştik. Dedik ki katı tanecikleri arasındaki boşluklar yok denecek kadar azdı. Sıvılarda bu boşluklar biraz daha e, açılıyordu. Gazlarda ise tam açılıyordu. Şimdi çizim yapacak olursak bu benim katı taneciklerim olsun. Birbirlerine çok yakınlar. Katı olsun. Bu da aynı maddemin sıvı hali olsun. Bu da aynı maddenin gaz hali olsun. Tanecikleri birbirinden uzaklaştırdım yavaş yavaş. İlk bahsettiğimizde diyorduk ki katı tanecikleri arasında boşluk az olduğu için titreşim hareketini daha fazla yapıyorlar. Hatta sadece titreşim hareketi yapıyorlardı. Daha sonra sıvılardan bahsetmiştik. Sıvılarda biraz daha katılara göre bir tık daha fazla olduğu için boşluklar, bunlar titreşim, öteleme, dönme hareketi yapabiliyordu. Gazlar da yine aynı şekilde daha fazla olduğu için boşluklar titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapabiliyordu. Şimdi benim vereceğim ipucu şu. Diyorum ki e, sesin en hızlı yayılabilmesi için taneciklerin birbirine çok fazla titreşim hareketinde bulunması gerekiyor.
O zaman benim e, en fazla sesin iletimini sağlayan maddem hangisi olacak? Tabii ki de katı maddeler olacak. Çünkü katı maddelerde titreşim hareketi daha fazla olduğu için, yani birbirine tanecikler daha yakın olduğu için katılarda ses daha, sesin şiddeti daha yüksek olacak. Daha sonra sıvılarda, en sonunda da gaz ortamda olmuş olacak. O zaman ben buraya diyorum ki sesin şiddetinin, ses şiddetinin ortam sıralaması katı, katı ortam büyüktür sıvı ortam, o da büyüktür gaz ortam şeklinde olacak. Evet, farklı ortamlarda dediğimizde buydu. Bir de bununla ilgili bilmem gereken küçük bir özellik var. Onu da konuyu bölmeden şuraya yazacağım. Karışmasın diye siz de defterinize yazarsanız iyi olur. Kaynaktan çıkan ses, e, kaynaktan çıkan e, sesin titreşimi ne kadar fazla olursa o ses o kadar ince gelir. Ne kadar az olursa o ses o kadar kalın olur. Şöyle düşünün, e, aranızda gitar veya saz çalmaya çalışanlar olmuş olabilir veya keman çalmaya çalışanlar, yani yaylı çalgılar çalmaya çalışanlar olmuş olabilir, telli çalgılar. İşte bu durumda kaynaktan çıkan sesin titreşimini ne kadar fazla yaparsanız, ne kadar çok vurursanız, ne kadar çok titre, titreştirirseniz o teli daha ince ses elde edersiniz. Ama böyle daha tok ses elde edebilmeniz için onu daha az titreştirmeniz gerekir. O zaman bunu ekliyorum. Diyorum ki kaynaktan çıkan, kaynaktan çıkan titreşim fazla ise ince ses, az ise kalın ses çıkar. Kalın ses çıkar diyoruz. Evet, ikinci konumuzda bilmemiz gerekenler bu kadardı. Yeni konumuz için devam edelim isterseniz. Bu videomuz biraz uzun sürebilir ama ünitenizi daha rahat bir şekilde anlamanız için bölmeden devam ediyorum bu videomuza. Önemli bir ünite çünkü bu üniteniz.
Allah'tan YouTube'un artık şöyle durdurma özelliği falan var da notlarınızı daha rahat alabileceksiniz. Evet, devam ediyorum. Sesin sürati diyoruz. Üçüncü konumuz. Sesin süratiyle devam edelim. Bizim burada ilk bilmemiz gereken şey sesin hızı. Biz daha önce hız kavramından bahsettik, yol kavramından bahsettik, zaman kavramından bahsettik. Bu sefer işimiz sadece sesin hızı, yani sesin süratiyle ilgili. Sesin dalgalar halinde yayıldığını biliyorduk ve sesin yayılabilmesi için mutlaka maddesel ortam gerektiğini, sesin boşlukta yayılamadığını öğrendik. Ve e, hava ortamı ses dalgalarının yayılabildiği bir ortamdır. Şimdi şöyle bir örnek çizeceğim ben size. Bu konuya örnekle başlamak istiyorum. Benim bir tane saatim olsun. Biraz küçük oldu. Burası havasız ortam. Havasız ortamda çalan saat olsun. Aynısını bu sefer şöyle bir fanus yapıyorum. Yine aynı saatim. on iki, şöyle üç, altı ve dokuz. Bu sefer burada da hava bulunsun bu fanusumda da. Hava bulunan ortamda çalan saat. Şöyle ses dalgalarını çiziyorum. Bakın çocuklar, biz ilk bahsettiğimizde dedik ki ses boşlukta yayılmıyor. Yani yayılabilmesi için mutlaka bir ortama ihtiyacı var. Havasız ortam dediğimiz boşlukta olan bir ortam. Yani buranın havası tamamen boşaltılmış. Hava bulunan ortamda ise maddesel bir ortam var. Bakın burada ses dalgaları yokken, dışarı çıkan ses dalgaları yokken burada ses dalgaları var. O zaman benim bu görselde ilk düşüneceğim şey, demek ki havası boşaltılan ortamda ses yayılmıyor. Çünkü biliyorum ki ses boşlukta yayılmaz. Hava bulunan ortamdaysa ses dalgaları yavaş yavaş ilerlemiş. Devam ediyorum. O zaman ilk bahsedeceğim şey, Diyorum ki taneciklerin birbirini titreştirmesi lazımdı yayılabilmesi için. Burada herhangi bir tanecik olmadığı için birbirini titreştirmedi ve ben bu çalar saatin sesini bu vakumlu e, kavanozda öğrenemedim, duyamadım. Ama bu taraftaki kısımda çalar saatin sesini duydum. Hatta ses dalgalarının dışarı çıktığını da gözlemlemiş oldum. O zaman diyorum ki e, ilk özelliğimizle yavaş yavaş başlıyoruz. Ben sesle ilgili özelliklerden bahsederken sesin yayılma hızı ile ilgili de bir madde yazmıştım. Demiştim ki sesin yayılma hızı bulunduğu ortamın sıcaklığına ve o ortamın yoğunluğuna bağlıdır demiştim. O zaman ilk özelliğimizi tekrar ediyoruz. Diyoruz ki sesin yayılma hızı, sesin yayılma hızı yayıldığı ortamın yayıldığı ortamın yoğunluğuna bağlıdır. İlk özelliğimiz yoğunluğuna bağlıdır. Altını çiziyoruz ilk özelliğimizi. Yoğunluk önemli. Diğer bir maddemiz yoğunluğa bağlı. Tamam da nasıl yoğunluğa bağlı? Benim ortamımın yoğunluğu artarsa sesin yayılma hızı da artacaktır. Titreşim miktarı artacağı için yayılma hızı da artacaktır. O zaman ikinci maddemiz diyorum ki ortamın yoğunluğu artarsa sesin yayılma hızı artar. Diğer bir maddem. E peki bir önceki maddeden yine bahsettik. Dedik ki bir yoğunluğa bağlıydı, bir de ortamın sıcaklığına bağlı. O zaman bu maddeyi de ekliyorum. Diyorum ki sesin yayılma hızı yayıldığı ortamın ortamın sıcaklığına bağlıdır. E, o zaman ortamın sıcaklığı arttığında e, sonuçta bu taneciklerin birbirine çarpma hızı da artacak, değil mi? O yüzden demek ki ortamın yoğunluğunu arttırırsam da yine sesin yayılma hızı da ne olacak? Artacak. Ortamın sıcaklığı artarsa Sesin yayılma hızı biraz sıkıştı. Durdurursanız daha net görürsünüz. Sesin yayılma hızı artar diyoruz. Tekrar okuyorum göremeyenler için. Ortamın yoğunluğu artarsa sesin yayılma hızı artar. Yoğunlukla doğru orantılı. Ortamın sıcaklığını arttırırsak ne olacak? Sesin yayılma hızı yine artmış olacak. Şimdi bir tablomuz var. Tablomuzdan bahsedelim. Ee, az önce yazdığımız bu katı büyüktür, sıvı büyüktür, gaz şeklinde bir e, büyüklük ifadesi yazmıştık ya. İşte bu ifadeyi çıkarabileceğimiz e, bir tablomuz var. O tablomuzdan bir bahsedelim. Önce tablomuzu bir çizelim. Şöyle madde diyorum. Sıcaklık. Bu arada hem bu tabloyla hem sıcaklık hem sesin hızını karşılaştırabiliriz bununla ilgili. Ses hızı diyorum. Sıcaklığı dereceyle gösteriyoruz. Sesin hızını metre bölü saniye ile ifade ediyoruz. Şimdi yazalım. Hava diyorum. sıfır derece üç yüz yirmi iki metre bölü saniye. Tekrar hava diyorum. Bu sefer sıcaklığı biraz arttırmış. yirmi. Sesin hızı da biraz artmış. üç yüz kırk dört. Yavaş yavaş çıkarımlarınızı yapmaya başladığınızı duyar gibiyim. Su diyorum. sıfır derece bin dört yüz otuz iki. Tekrar su diyorum. sıfır derece. Yok, sıfırı yazdık. yirmi derece. bin dört yüz altmış üç. Şimdi de gazdan bahsediyoruz. Gaz, pardon, gaz, sıvı, katıdan bahsediyoruz. Demir diyorum. Sıfırda beş bin.
Son olarak demirin de sıcaklığını arttırıyorum. Demir diyorum. Bu sefer de yirmi derecede beş bin yüz otuz. Şimdi az önce bahsettiğimiz hani sıcaklığı arttırdığımızda sesin hızı azalır, şey sesin hızı artar diyorduk ya. Şimdi e, bu tablodan bu grafiğe e, bahsettiğimiz notu aslında çıkarabiliriz. Şöyle ki dedik ki sıcaklık artarsa sesin hızı artar. O zaman bakıyorum. Bakın ikisi de aynı ortam. Hava ortamı, hava ortamı. Hava ortamının ilk sıcaklığı sıfır dereceymiş ve bu ortamda sesin hızı üç yüz yirmi iki metre bölü saniyeymiş. Daha sonra aynı ortamda sıcaklığı yükseltilmiş. Yani yirmi dereceye çıkmış. Sesin hızına bakarsanız yaklaşık yirmi metre bölü saniye artmış. Yani üç yüz kırk dörde çıkmış. Suya geliyorum. Sıcaklığı sıfır derece. Sesin hızı bin dört yüz otuz iki metre bölü saniyedir. Tekrar suya geldiğimde sıcaklığı arttırdım. Sıfırdan yirmiye çıktı. bin dört yüz otuz ikiden bin dört yüz altmış üçe hız yükseldi. Demire geliyorum. sıfır derece beş bindeyken tekrar aynı ortamda yirmi dereceye yükseldiğinde beş bin yüz otuz oluyor. Bu grafiği çizerseniz daha rahat, neden sıcaklık arttığında sesin hızı da artıyor, daha rahat bir şekilde aklınızda kalabilir çocuklar. Siliyorum, devam ediyoruz. Bizim artık bu, evet, sesin yayılma hızı hangi ortamlarda daha fazla, hangi ortamlarda daha az artık öğrendik. Katıda daha fazla olduğunu, gazda ise en az olduğunu öğrendik. Ama burada artık ışıkla, e, bir, e, özelliğinden bahsedeceğiz. Şöyle bir örnek vereyim. Hani gök gürültüsü olduğu zaman, yağmur yağacağı zaman biz önce şimşeği görüyoruz. Daha sonrasında gök gürültüsünü duyup yağışın geldiğini görüyoruz, değil mi? İşte, e, bu kavramdan yola çıkarak aklımızda şu kalmalı. Diyorum ki ben sesin havadaki hızı, sesin havadaki hızı üç yüz kırk metre bölü saniyedir. Şimdi bu sesin hızı. Işığın hızından bahsedersek ışığın, ışığın hızı için biz ne diyoruz? üç yüz bin milyon. Yani ışığın havadaki hızı Havadaki hızı metre bölü saniyedir diyoruz. E peki ışığın hızı buysa, sesin de buysa o zaman ben diyorum ki ışık sesten önce gelecek benim gö- e, gözüme. E peki aklınızda şu da kalabilir. Evet, gök gürültüsünden, yağmurdan bahsettik. Bir de bu televizyonlarda e, film izlediğiniz zaman, böyle yerli yabancı filmler izlediğiniz zaman orada bazen şunu görürsünüz. İşte altyazılı filmler izlediğinizde görüntü geliyor ama ses daha sonrasında eklenmiş oluyor. Yani Türkçe dublaj daha sonrasında eklenmiş oluyor. İşte bu durum e, ışığın sesten, yani görüntünün sesten daha önce geldiğini gösteriyor. Daha hızlı olduğu için. O zaman diyorum ki ışık sesten daha hızlı yayılır. Işık sesten daha hızlı yayılır. Yıldırım olayı, yıldırım olayı sırasında ışık göründükten sonra göründükten sonra gök gürültüsü duyur, duyulur. Gök gürültüsü duyulur. Demek ki bunun sebebi de böyleymiş. Işık daha çabuk yayıldığı için, daha hızlı yayıldığı için biz yıldırım olayı sırasınca, sırasında önce ışığı, daha sonrasında ise bunun gök gürültüsünü duymuş oluyoruz. Evet, bu seferki videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bu konuyla ilgili sorularınız olduğu zaman e, bana mesaj yoluyla iletebilirsiniz. Mümkün oldukça bu konuyla ilgili bol soru çözmeye çalışın. Kolay, eğlenceli bir konumuzdur. Şimdiden başarılar diliyorum hepinize. İyi akşamlar.